Online satış mağazası Beard Market, Chico TV Türk kanalları ve GSL Göçmenlik Hukuk Bürosu sponsorluğunda Avustralya'dan günün kısa bir özeti olarak hazırladığımız haber bülteni başlıyor. Bugün 1 Mart Salı. Sel felaketinde yaşlı kadın evinde ölü bulundu. New South Wales'te yaşanan selde 80 yaşındaki bir kadın evinde hayatını kaybetti. Kadının sağlık durumundan endişelenen komşuları polise haber verirken ekipler tarafından yapılan incelemede kadının cansız bedenine ulaşıldı. Eyalet Acil Servisler Bakanı Steph Cook, sel felaketinde bu tür kayıpların beklendiğini söylerken konuya ilişkin değerlendirmelerde bulundu. Cook verdiği demeçte bu tür şiddette ve ölçekte bir doğal afetle karşılaşılması durumunda vatandaşların yaşanabilecek can kayıplarına kendilerini hazırlamasının önemli bir adım olacağını vurguladı. Öte yandan Meteoroloji Bürosu yaşanan krize ilişkin yaptığı açıklamada yağışın güneybatı yönünde ilerlediğini ve etkisinin bir süre daha devam edeceğini duyurdu. New South Wales hükümeti kurtarma çalışmalarına devam ederken Eyalet Başbakanı Dominic Perrottet tahliye emrinin önümüzdeki günlerde 300 bin kişiye kadar ulaşabileceğini tahmin ettiklerini belirtti. Melbourne için ücretsiz toplu taşıma teklifi. Liberal Parti sözcüsü David Southwick, küçük işletmeler ve merkez bölgenin ekonomik olarak rahatlamasını sağlamak amacıyla toplu taşımanın ücretsiz olmasına yönelik hükümete çağrıda bulundu. Pazartesi ve cuma günleri için işçilerin ulaşımını kolaylaştırmanın öneminden bahseden Southwick, bugünlerde ulaşım desteği sağlanmaması durumunda uygulanacak tek yöntemin 3 günlük çalışma süresi olduğunu, bu şekilde de bir şehrin yönetilemeyeceğini vurguladı. Southwick'in açıklaması mevcut tren kullanım oranlarından sonra geldi. Tren kullanımı geçen haftaya nazaran artış gösterse de bu oran pandemi öncesi kullanıma göre %49'da kaldı. Southwick'in bahsettiği soruna yönelik bir adım da hükümet kanadından gelmiş, hükümet tarafından Noel döneminde ücretsiz ulaşım için 250 bin kuponluk destek sağlanmıştı. Bunun yanı sıra Noel ve yılbaşında ücretsiz ulaşım hizmeti sunulmuştu. Victoria Çocuk Bakım Merkezlerinde gastro uyarısı. Victoria Sağlık Bakanlığı çocuk bakım merkezlerinde görülen gastroenterit vakalarındaki artışa dikkat çekerek önemli uyarılarda bulundu. Son 5 yılın ortalaması 63 olurken bu sene görülen gastroenterit vaka sayısı 104 oldu. Çocuklar arasında oldukça bulaşıcı olan ve halk arasında mide iltihabı olarak da bilinen gastroenterit, bulantı, kusma, ateş, baş ve karın ağrısı şeklinde kendisini gösterirken nadir durumlarda ciddi rahatsızlıklara da sebep olabiliyor. Eyalet Sağlık Müsteşarı Brett Sutton, eski usul el yıkama alışkanlığının hastalığın önünde büyük bir engel oluşturduğunu söylerken bu tür çocuk bakım hizmeti veren yerlerde hijyene dikkat edilmesi gerektiğini vurguladı. Sutton ayrıca belirti gösteren çocukların belirtilerin geçmesinden 48 saat sonrasına kadar evde izolasyon altında tutulmasının önemli olduğunu da belirtti. Gastroenterit vakalarında geçen yıl yaşanan patlamada Ocak 2021'den Nisan sonuna kadar 389 vaka kaydedilirken Aralık ayında 6 haftalık dönemde 56 vaka bildirildi.
Avustralya'dan Ukrayna'ya 105 milyon dolarlık yardım. Avustralya hükümeti Ukrayna'ya destek sağlamak amacıyla 105 milyon dolarlık silah ve insani yardım sağlayacağını duyurdu. Başbakan Scott Morrison, füzeler ve cephane başta olmak üzere 70 milyon dolarlık savunma ekipmanı ileteceklerini belirtirken 35 milyon dolarlık da insani yardım paketi sunacaklarını açıkladı. Salı günü Federal Kabinenin gerçekleştirdiği Ulusal Güvenlik Komitesi'nin ardından alınan karar sonrası açıklama yapan Morrison, silahların net türü ve miktarı hakkında bilgi vermezken yardımların hayati düzeyde önemli olduğunu vurguladı. Güncel döviz kuru ise şöyle: 1 Avustralya doları 10 lira 3 kuruştan, 73 Amerikan sentinden ve 65 euro sentten işlem gördü. Başkentlerde yarın için tahmin edilen günün en yüksek hava sıcaklıklarına gelince Canberra 18, Sydney 24, Melbourne 28, Adelaide 28, Brisbane 33, Perth 27, Darwin 33, Hobart 23 derece olması bekleniyor. Yarın yeniden görüşmek üzere. Hoşçakalın.